Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yine AYT için ve 11. sınıflar için hem onların yazılılarına da işte az kaldı. İtme ve momentum konusunu işleyeceğiz. Onu anlatacağız. Miray Yayınları'nın ders anlatım föyü arkadaşlar. Etkileşimde bulunmayı baştan söyleyeyim, unutmayın diyelim. Evet. İtme nedir? Arkadaşlar fizikte itmek, bir cismi itmek veya çekmek aynı şeydir. Bir cisme bir kuvvet uygularsak onu itmiş oluyoruz. Bir süre uyguladığımız zaman onu işte t süre boyunca itmiş oluyoruz. İtme veya çekme fark etmez. İşte ne kadar uzun süre uygularsak kuvveti o kadar çok itmiş oluruz. Ne kadar büyük bir kuvvet uygularsak o kadar büyük itme uygulamış oluruz. İtme, impuls. Bunun arkadaşlar ÖSYM İngilizcesinde sordu. Impulse. Evet. Peki nasıl bulunuyor? İtme arkadaşlar I harfiyle gösteriliyor. F çarpı delta T. Yani cisme uyguladığımız kuvvet çarpı o uyguladığımız kuvvetin uygulama süresi. Tabi burada eşitliğin hani vektörel olması şu anlama gelir. Eşitliğin solundaki ve sağındaki vektörlerin aynı yönde olması lazım. Mesela diyelim ki kuvvet atıyorum sağa doğru 2 birim. Mesela 2 Newton. Delta T'de diyelim ki 3 saniye. 3 saniye ile yani 3 ile bu vektörü çarparsak ne olur? Yine aynı yönde işte bu 2 birimde 6 birim olur. Mesela şu şekilde. Yani itme ile kuvvet daima aynı yönde. Mesela kuvvet yukarıya doğruysa itme de muhakkak yukarıya doğrudur. Bu asla değişmez. Eğer zıt yönde olsalar da bunun başına mesela bir eksi koymamız gerekirdi. Peki kuvvet diyelim ki artıyor veya azalıyor. O zaman nasıl bulacağız? Yani kuvvet sabit olmayabilir. Eğer kuvvet artıyorsa veya azalıyorsa şunu yapabiliriz. Kuvvet zaman grafiği çizeriz mesela. Diyelim ki kuvvetimiz artıyor şu şekilde. Mesela diyelim ki 10 saniye boyunca işte kuvvetimizi arttırdık, sıfırdan diyelim ki 20 Newton'a getirdik. Arkadaşlar bunun altındaki alan yine bize itmeyi verecektir. İtme alandır. İtmenin büyüklüğü tabii ki. Nedir? Üçgenin alanı taban 10, yükseklik 20 çarp 2'ye böl. 200 bölü 2'den ne yapar? 100 çıkar. Demek ki itme 100'dür diyoruz. Peki birim ne olur? Kuvvetin birimi nedir? Newton'dır. Zamanın birimi nedir? Saniyedir. Bunu daha da açabiliriz. Newton eşittir F eşittir MA'dan mesela. Neydi? F eşittir M çarpı A. Newton eşittir kilogram çarpı metre bölü saniye kare diyebiliriz Newton yerine. Bunu yerine yazarsak eğer kilogram çarpı metre bölü saniye kare çarpı saniye. Bunlar gider, kilogram çarpı metre bölü saniye kalır. Evet, itme genel hatlarıyla bu arkadaşlar. Bu soruya bakalım. Şöyle bir cisim varmış. Şöyle dursun. Buna bir kuvvet uygulamışız. Ama ilk başta bu kuvveti sıfırdan 50 Newton'a kadar arttırmışız. Sonra sabit bir şekilde uygulamışız. İtme nedir diye sormuşlar. Ne yapıyoruz? Kuvvet zaman grafiğinin altındaki alanı kullanabiliriz. Arkadaşlar şurada bir üçgen var. İsterseniz bu üçgenin alanını bulursunuz. Şurada bir dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin alanını bulursunuz, toplarsınız. İsterseniz de yamuğun alanını yaparsınız. Bakın burası kocaman bir yamuk. Taban 4 artı taban şurası 2 çarpı yükseklik. Bakın burası 50 bölü 2 diyebilirsiniz. 6 bölü 2 3. 3 çarpı 50'den 150 gelir. Evet. Mesela bunun bir kısmı da aşağıda olsaydı şöyle. Eksi olsaydı mesela eksi diyelim ki 20 itme. 150 eksi 20 eşittir 130 diyecektik. Peki momentum nedir? Momentum ya da özel adıyla çizgisel momentum. Bir de açısal momentum var 12. sınıf konusu. Çizgisel momentum arkadaşlar bir cismin kütlesiyle onun çizgisel hızının çarpımıdır. Bunu işte P harfiyle gösteriyoruz. Yine P vektörel, V vektörel. Yine mesela diyelim ki cismimizin hızı atıyorum şu şekilde yatayla bir alfa açısı yapacak şekilde bir hızı var diyelim. Onun momentumu da yine aynı yönlüdür. Yine yatayla alfa açısını yapacak şekilde P'dir. Çünkü M dediğim şey skaler, V vektörel. Bir vektörle bir skaleri çarparsak yine vektörel bir sonuç. Tabii skaler çarpımında vektörel bir sonuç elde ederiz. Birim nedir? M'in birimi kilogram, V'nin birimi metre bölü saniyedir. Eğer SI birim sisteminde çalışıyorsak o zaman momentum birimi kilogram çarpı metre bölü saniyedir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yine vektörel bir büyüklüktür çizgisel momentum. Peki nedir? Arkadaşlar momentumu büyük olan bir cisim mesela bir yere çarptığı zaman, bir duvara, işte bir saman balyasına ve herhangi bir yere çarptığı zaman momentumu büyük olan bir cisim çok zarar verir. Çok zarar verebilir genellikle. Mesela diyelim ki bir araba ve bir tır. İkisi de aynı hızla gidiyorlar. Tırın bir yere çarptığı zaman vereceği hasar daha fazladır diyebiliriz. Kütlesi daha büyük, momentumu daha büyüktür. Hızları aynı olduğu halde. Veya kütleleri aynı olsun. İki tane özdeş araba. Bunlardan mesela biri hızlı gidiyor diyelim. Hızlı gidenin momentumu daha büyüktür. Bir yere çarptığı zaman daha çok zarar verir. Artık momentumu büyük olan bir cismi durdurmak daha büyük kuvvet gerektirir. Yani aynı sürede durdurmak. Mesela bir araba ve bir tır mesela. İkisi de 100 km bölü saat hızla gidiyorlar. İkisini de 10 saniyede durdurmak istiyoruz mesela. Arabaya daha büyük kuvvet uygulamamız yeterli olacaktır. Tıra daha büyük kuvvet uygulamamız gerekir. Başka yine momentumu büyük olan cisimler arkadaşlar hızlandırmak, döndürmek, yavaşlatmak bunlar yine fazladır, büyüktür diyebiliriz. Aslında çizgisel momentum bir nevi hareket eden cisimlerin eylemsizliği olarak tanımlanabilir ya da yorumlanabilir diyebiliyoruz. Bu soruya bakalım. Diyor ki momentumları eşittir. Arkadaşlar en çok yapılan hata eşittir, eşit büyüklüktedir. Yani bu tip sorularda böyle hatalar yapılıyor. Eşittir deyince yönlerinin de aynı olması lazım. Momentumların eşit olması, yönleri, ondan sonra doğrultuları ve şiddetleri, büyüklükleri aynı olması lazım. Mesela K'nın momentumu 4 çarpı 1'den sağa doğru 4'tür. 4 kilogram çarpı metre bölü saniyedir. Y'nin momentumu nedir? Sola doğru 2'dir. Artık birimini yazmayayım. T'nin momentumu sağa doğru, hızı çünkü sağa doğru 2. S'nin momentumu bu sefer sola doğru 2. M'nin momentumu sağa doğru 4. Evet. Şimdi baktığımız zaman K ve M'nin momentumları eşit. Doğrultuları aynı, yönleri aynı, şiddetleri aynı. K ve M. Başka? Sağa doğru 2, sola doğru 2. Bunlar zıt momentumlar. Y ve S'nin ise yine aynı oluyor bakın. Sola doğru 2, sola doğru 2. Buna göre işte K, M ve Y, S'nin momentumları eşittir diyebiliyoruz. Arkadaşlar itme ve momentum gördüğünüz gibi hani birimleri de birbirine yakın. Gördüğünüz gibi hani birbirleriyle ilişkili kavramlardır. Mesela diyelim ki bir araba arkadan itildiği zaman ya da gaza bastığınız zaman ne yapar? Hızlanır. Veya frene bastığınız zaman geriye doğru bir sürtünme kuvveti bu sefer itme uygular ve cismimiz yavaşlar. Yani itme momentumu değiştirir. Biraz büyütelim. Bunu arkadaşlar şöyle ifade ediyoruz. İtme vektörü momentum değişim vektörüne eşittir. Ya da itme için F çarpı T ya da delta T eşittir. Delta P için de P son eksi P ilk diyebiliriz. Son momentumdan ilk momentumun çıkarılması diyebiliriz. Ya da burada şunu da yazabiliriz. P son M çarpı V son eksi P ilk M çarpı V ilk diyebiliriz. M parantezine alırsak M çarpı V son eksi V ilk diyebiliyoruz. Tabii bu vektörel bir çıkarma. F çarpı T. Evet, bu bağıntıyı bu şekilde kullanabiliriz. Ya da hatırladığımız, bildiğimiz bir formülde buradan çıkarabiliriz. Dikkat ederseniz F yalnız bırakırsak T buraya geçerse eğer M çarpı V son eksi V ilk bölü T. Bu da dikkat ederseniz bize ivmeyi veriyor. F eşittir M çarpı A bağıntımızı buradan elde edebiliyoruz. Ya da F eşittir MA bağıntısını kullanarak biz bu bağıntıyı elde edebiliyoruz. Nedir özetleyecek olursak itme momentumdaki değişimdir diyoruz. Bunu şöyle de yazabiliriz. P ilki başa alırsak eğer P ilk artı itme eşittir P sondur. Artı dedim, arttan kastettiğimiz şey bileşke. Mesela diyelim ki bir cismin ilk momentumu atıyorum sağa doğru 4 olsun. Buna sağa doğru bir itme uygularsak mesela 2 Mesela arabada giderken gaza bastınız, motorla böyle bir itme uygulayabilirsiniz. Bunun son momentumu sağa doğru 6 olacaktır. Veya diyelim ki sağa doğru 4 ile giderken momentumu birimlerle vakit kaybetmeyelim. İtme bu sefer sola doğru mesela birlik bir itme uyguladınız. Son momentumumuz ne olur? Sağa doğru 3 olur. İlla ki aynı doğrultuda olmasına gerek yok. Sağa doğru 4'lük bir momentumla giderken arabayla mesela bir rüzgar esti. Size şu yönde bir üçlük momentum uyguladı mesela. Bu ikisinin bileşkesi ne olur? Ucuca ekleme yönteminden sağa doğru 4, şu şekilde 3, aralarındaki açı 90 derece. Bileşkeleri ne olur bunun? İlk başladığımız yerden son bitirdiğimiz yere çizdiğimiz vektör nedir bu? 5. Hatta şu açının da 37 derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet, son momentum bu olur. Eğer kütlesi 1 ise hızı 5'tir. Kütlesi 2 ise hızı 2,5'tur. Kütlesi işte neyse mesela 4 ise işte hızı da işte 5 bölü 4'tür diyebiliriz. Eğer 3 aşağı doğru olsaydı mesela sağa doğru 4 artı rüzgar diyelim ki bu tarafa esti. O zaman bunun son momentumu şöyle olacaktır. 5 diye. Evet. Yani ilk momentuma itmeyi eklersek son momentumu bize verir. İleride şunu söyleyeceğiz. Eğer bir itme yok ise ilk momentum, son momentum, ortadaki momentum, az ilerideki momentum hepsi birbirine eşittir. Bu da momentum korunumudur diyeceğiz. Tabi buradaki olayımız arkadaşlar vektörel. Yani hatırlarsanız skaler olarak buna benzer bir şey demiştim. Cismin ilk mekanik enerjisi artı ya da eksi ona yapılan dış işler bizim son mekanik enerjimizi verir demiştim. İlk. Yani bunu artı eksi demeye gerek yok çünkü bileşke yapıyoruz. Bu soruya bakalım. Bir cisim işte 10 metre bölü saniye hızla giderken ona bir F kuvveti itme uygulamış. Son hızı 18 olmuş. O zaman bu kuvvetin büyüklüğü nedir diye soruluyor. 4 saniye boyunca etki ettiğinde görüyoruz. Ne olmuş? İtme momentumu arttırmış. O zaman itme yani F çarpı T eşittir momentumdaki değişim yani M çarpı V son eksi M çarpı V ilk diyebiliriz. Bunu vektörel yapabiliriz. Hani sağ vektör sola vektör yapabiliriz ama gerek yok. Sağ yönü artı kabul etmişiz. Sol yönü eksi kabul etmişiz. F çarpı T. T'miz kaç? 4. Eşittir. M çarpı. Şunu hatta M parantezine alabiliriz. Şunu kaldıralım şöyle. M çarpı M'imiz kaç? 2 kilogram. V son. Bakın artı yönde 18. Artı 18 yazabiliriz buraya. Başına artı koymaya gerek de yok. Eksi ilk hızımız ne? Artı yönde 10. Buraya yine artı yazmaya gerek yok. 10 diyebiliriz şu şekilde. Evet. Burası ne olur? 18'den 10'u çıkar 8. 8'de 4'ü sadeleştir 2. 2 çarpı 2 F eşittir 4 Newton'dur diye bulmuş oluruz. Evet. Arkadaşlar momentum zaman grafiğini de biraz inceleyelim. Momentum neydi hatırlayalım. Momentum kütle ile hızın çarpımıydı. Şimdi momentum zaman grafiği hız zaman grafiğinin hemen hemen aynısıdır. Mesela momentumu artıyor, hızı artıyor diyebiliriz. Mesela şöyle olsaydı momentumu sabit, hızı sabit diyebiliriz. Yani grafik görüntü olarak tamamen aynıdır. Sadece şuradaki sayılar farklıdır. Buradaki sayıyı mesela kütle çarpı hız. Mesela burada momentum var. Kütleye bölersek bunlar mesela bize hız zaman grafiğini verecektir. Şimdi buradan kuvveti de bulmak mümkündür. Hatırlarsanız F çarpı T eşittir delta P'dir demiştik momentum değişimi. Bu T'yi bunun altına alırsanız eğer momentum değişimi bölü zaman olur. Şimdi burada momentum var. Burada zaman var. Y ekseni, X ekseni. Bakın Y eksenini X eksenini oranladığımız zaman momentum ya da momentum değişimi bölü zamanı yani bize kuvveti veriyor. Şu açının karşısı delta P, komşusu delta T. Yani eğim bize, tanjant alfa bize ne veriyor? F neti veriyor diyebiliyoruz. Çok önemli olmasa da bunu da bilmekte bir zarar yok. Yine kinetik enerji ile momentum arasında bir ilişki kurmak istersek eğer, hatırlarsınız arkadaşlar kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare ile bulunuyor. M ile V'nin çarpımı var burada bakın. O zaman bu bize mesela momentumu aklımıza getirebilir. Bunu işte m ile çarpıp m'e bölersek m kare v kare bölü m diye yazarsak kinetik enerjiyi p kare bölü 2m diye yazabiliriz. Yani başka türlü de ifade edilebilir. Mesela m p çarpı v bölü 2 de diyebiliriz ama genellikle bu şekilde kullanım mümkündür. Yani momentumları eşit ise kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi küçüktür diye diyebiliriz.
Bu soruya bakabiliriz. Cisme uygulanan itmeyi soruyorlar. İtmeyi nasıl bulabiliriz? Kuvvet çarpı zaman ile bulabiliriz. Ya da momentumdaki değişimden bulabiliriz. Burada arkadaşlar cisme etkilen bir tane kuvvet var. Ağırlık G, P ya da W ile gösterdiğimiz MG ile hesapladığımız ağırlık. M2, G'de 10 olduğuna göre ağırlığı 20 Newton. 2 saniye boyunca etki etmiş. O zaman F'yi kullanmak mantıklı. 20 Newton çarpı 2 saniye eşittir 40 Newton çarpı saniyedir diyebiliyoruz. Evet. Burada delta P'den yapmanın çok bir anlamı yok. Tabii atışlarla birleştirilerek arkadaşlar enerji de sorulur, itme de sorulur, momentum da sorulur. Mesela 2 saniye sonra yere çarpmış ya. Hatırlayın serbest düşmeden 5, 15 yani toplam 20 metre yükseklikten atıldığında burada söyleyebiliriz. Potansiyel enerji, kinetik enerji işlemleri de yapabiliriz. Momentum korunumu. Evet, daha çok bunun üzerinde duruyoruz arkadaşlar bu konumuzda. Şimdi az önce dedik ki itme momentumdaki değişimdir. İtmede dışarıdan etki eden bir kuvvetin uyguladığı itmeyi kastediyoruz biz burada. Eğer bir dış kuvvet bir itme uygulamıyorsa, itme sıfır ise delta P sıfırdır. Yani momentumun, yani bileşke momentumda bir değişiklik olmaz. Sabit olur. Korunur diyoruz. Momentum korunumu dediğimiz şey işte bu. Eğer dışarıdan bir kuvvet itme uygulamıyorsa sistemin içinden iç kuvvetler cismin momentumunu değiştiremez. Mesela arabanın içindesiniz. Arabayı öne doğru itseniz arabaya bir hareket kazandıramazsınız. Bu iç kuvvettir. Dışarıdan bir itme oluşturmuyorsan itme yok ise momentumda değişiklik yoktur. Bununla ilgili mesela Newton sarkacı var. Newton beşiği de diyebiliriz. Bir tane bilyeyi çekip bıraktığımız zaman çarpınca buradaki bir çarpışmada momentum korunur. Bir cismin momentumu yine buradan ayrılan bir tane cisim olur. Momentum korunur. Bunun momentumu bunun momentumuna işte eşittir diyebiliriz. Burada iki tane, yine iki tanesi ayrılır. Üç tane bırakırsak üç tanesi ayrılır. Dört tane bırakırsak dört tanesi ayrılır. Yani belli anlarda momentumlar eşit ve kinetik enerji de burada hemen hemen birbirine hani korunma durumu olur. Bunu işte çarpışmaları ileride inceleyeceğiz. Yani momentumun korunduğu durumlardan bahsedelim. Mesela patlamalar. Patlamalarda arkadaşlar momentum korunur. Yani patlamadan hemen önceki momentum, patlamadan hemen sonraki momentum birbirine eşittir. Çünkü patlamada içeriden bir kuvvet bu patlamayı gerçekleştirir. Mesela diyelim ki bir bomba var. Bomba içindeki barutun etkisiyle veya başka bir patlayıcının etkisiyle ayrılıyor mesela. Burada momentum korunur. Dışarıdan bir kuvvet yok. Bu şekilde mesela bir cisim sola doğru giderse diğer cisim sağa doğru gider. Mesela uzayda hareket etmek biraz böyle mümkün olabilir. Roketler mesela bu şekilde ancak hareket ederler. Uzayda mesela bir tarafa doğru bir cismi fırlatırsanız kendiniz ters tarafa doğru bir hız kazanırsınız. Patlamalarda veya ayrılmalarda, birbirinden ayrılmalarda işte momentum korunur. Fakat kinetik enerjide korunur demek mümkün değil. Bakın buradaki kinetik enerji mesela cisim durgun olsa sıfır, patlayınca ikisinde kinetik enerjisi vardır. Şimdi mesela şu soru üzerinden bu patlamayı bir inceleyelim. Diyor ki iki parçaya ayrılıyor. Patlama. Bu parçalardan işte birinin hızı sağa doğru 5, kütlesi 2. Diğerinin hızı nedir? Kütlesi 1 olanın diye soruluyor. Yani 3 kilogramlık bir cisim. Şimdi momentum korunur. O zaman ilk momentum yön olarak hem de büyüklük olarak son momentuma eşit olmalı. En çok kullanacağımız bağıntı bu. İlk momentumumuz kütlesi 3 kilogram. Hızı sağa doğru artı yönde. Burada vektör olarak yapmaya gerek yok. Yine artı eksi diyebiliriz. Sağa doğru bir vektör, sola doğru bir vektör demeye gerek yok. Burada artı eksi diyerek yapabiliriz tek boyutta. İlk momentumumuz sağa doğru yani artı yönde 3 çarpı 3'ten 9. Artı 9 diyebilirsiniz. Birime gerek yok. Son momentum şunun ve şunun momentumlarının bileşkesi yine 9 olması lazım. Artı 9. Şununkini yazalım hadi. Kütlesi 2, hızı 5. Yani 2 çarpı 5. Artı yazmıyorum ya da yazabiliriz.
Şunun hızını bilmediğimiz varsa, hani yönünü vermişler sola doğru ama bilmiyoruz yönünü diyelim. Belki sağa doğru, belki sola doğru. Onu bilemeyiz. Kütlesini biliyoruz 1. Hızını bilmiyoruz. İşte V1 diyeyim. Eğer V1 artı çıkarsa sağa gidiyordur. Eksi çıkarsa sola gidiyordur. Burası ne olur? 10 olur. 10'u bu tarafa geçir. 9, 9'dan işte 10 çıkar. Eksi 1. Demek ki V1'imiz eksi 1 metre bölü saniye. Yani bu cismimiz sola doğru 1 metre bölü saniyelik bir hızla gitmektedir diyoruz. Evet. Momentum korundu mu? İsterseniz kontrol edelim. 5 çarpı 2 sağa doğru 10. 1 çarpı 1 sola doğru 1. Acaba eşit midir? İlk momentum 3 çarpı 3 sağa doğru 9. Evet eşittir. Sıkıntı yok. Bu soruya bakalım. Bu sefer tek boyutta bir patlama yok. 37 derece var, 53 derece var filan. Bu cisim 3 kilogramlık bir patlama geçiriyor. Birer kilogramlık 3 cisme ayrılıyor. Biri 37 ile böyle, biri 53 ile böyle, biri de V hızıyla bu şekilde ya da nereye gittiğini bilmediğimiz söz konusu olabilir. Bu şekilde gidiyormuş. Diyor ki burada V hızı kaçtır? Momentum korunur mu? Korunur. Kinetik enerji korunur mu? Hayır. Şimdi biz biliyoruz ki P ilk, P sona eşit olmalıdır vektörel olarak. İlk momentumumuz ne? Sağa doğru 3. İşte kilogram çarpı metre bölü saniye. Şimdi son momentum şu parçaların momentumları. Bir şu var 4. 4 çarpı 1'den momentumu 4. Açısı şu şekilde 37 derece. Artı bir şu var. Yine yatayla yaptığı açı belli. İşte 53 derece. Bu da 3. 3 çarpı 3. Belli de çarpıyoruz arkadaşlar. 3 çarpı 1 eşittir momentumu 3. Yani hız korunur diyemiyoruz. Momentum korunur. Artı bunun momentumu da işte sağa doğru şu şekilde V. Evet. Şimdi buradan sonrası biraz vektörleri ne kadar bildiğinize kalıyor. Buradaki bileşkeyi bulmayı 3 yöntemle yapabilirsiniz. 3 ile 4'ün bileşkesini bulma ucuca ekleme yöntemiyle olabilir. Paralel kenar yöntemiyle olabilir. Bileşenlerini ayırma yöntemiyle olabilir. Biz ucuca ekleme yöntemini kullanalım. Şu şekilde 4. Ucuna şöyle 3'ü ekliyorum. Ve başladığım noktadan bitirdiğim noktaya çizdiğim vektör bu ikisinin bileşkesi olur diyorum. Bakın bu açı 90 derece olur. 53, 37. Şu açı 37 derece. Şu açı 53 derece. 53'ün karşısı 4. 37'nin karşısı 3. O zaman hipotenüs ne olur? 5 olur diyorum. Yani bu ikisinin bileşkesi sola doğru 5. Sola doğru 5 ile neyi birleştirirsem sağa doğru 3 olur. Tabii ki sağa doğru 8. Demek ki bunun momentumu sağa doğru 8'miş. Ya da bu 5'i öbür tarafa geçirirsin. Ters çevirip toplarsın. Sağa doğru 8'i bulursun. Momentum sağa doğru 8 ise yani V çarpı kütle 1 eşittir sağa doğru 8'dir. Kütlesi 1 ise hızı 8'dir. Eğer kütlesi 2 deseydi hızı 4 olurdu. Kütlesi 3 deseydi 4 deseydi yine momentumu kütleye bölerek bulabilirdik. Peki bunu paralel kenar yönteminden yapabilir miydik? 2 paralel kenar yöntemi. Arkadaşlar ne yaptık hatırlayın. Şöyle 4, şöyle 3. Birbirlerine paraleller çiziyoruz. Sonra köşeden köşeye çizdiğimiz vektör bu ikisinin bileşkesi olur diyorduk. Biraz geometriyle bu yine 5 çıkar. Üçüncü yöntem de bileşenlerine ayırabilirsiniz bunu. Yani mesela 37'yi görünce 53'ü görünce bileşenlerini aklımıza getiririz. 53 de öyle. Şimdi 4 çarpı sinüs 37. 4 çarpı sinüs 37 0,6 2,4 yapar yukarıya doğru. Bu da aşağıya doğru 3 çarpı sinüs 53 0,8 o da 2,4 yapar. Yukarıya ve aşağı olan vektörler birbirini sıfırlıyor. 4 çarpı kosinüs 37 3,2 yapar. 3 çarpı kosinüs 53 de 0,6 çarpı 3 1,8 yapar. Yine sola doğru 5'i bulmuş oluruz. Demek ki bu da sağa doğru 8 olmalı ki bileşke sağa doğru 3 olsun diyebiliyoruz. Evet. Bunlar arkadaşlar yapabileceğimiz yöntemler.
Arkadaşlar roketlerden bahsedelim. Roketler de bir nevi patlama, ayrılmayla hız kazanıyorlar. Şimdi mesela yolda yürürken ne yaparız? Ayağımızla yeri iteriz. Yere bir itme uygularız. Yerde bize etki tepki bir itme uygular ve biz öne doğru hız kazanırız. Yüzerken aynı. Suyu geriye doğru iteriz. Kendimiz öne doğru hız kazanırız. Veya sağa iteriz, kendimiz sola döneriz. Veya suyu aşağı iteriz, yükseliriz yüzeye doğru. Havada da yine mesela uçaklar pervaneleriyle veya jet motoruyla havayı alırlar, arkaya doğru iterler, kendileri öne doğru gider. Veya işte bir helikopter pervanesi dönerken havayı aşağı doğru iter, kendisi de yukarıya doğru çıkar. Ama mesela roketlerde biraz daha farklıdır bu sistem. Mesela uzayda hava yok, bir şey yok. Nasıl hareket edersin? Aşağı doğru hızlı bir şekilde yaktığın yakıt patlatıyor. Büyük bir basınçla aşağı doğru fırlatıyor. Aşağı bir momentumla fırlatıyor. Kendisi de yukarıya momentum kazanıyor. Yine momentum korunuyor diyebiliyoruz. Yani roketin momentumundaki değişim, yakıtın momentumundaki değişim aynıdır diyebiliyoruz. Evet. Buradaki olayımız bu. Eskiden bunu biraz daha açardık. M yakıt çarpı V yakıt eşittir M roket yakıtsız hali çarpı delta V roket derdik. Bu mantık artık pek kullanılmıyor. Müfredattan biraz sildiler yani çıkmış gibi oldu ama yine de veriyoruz. Evet. Ama genel hatlarıyla bilmek de gerekiyor. Bu soruya bakalım. Bu soruda iki kişi birlikte hareket eden veya birlikteyken durgun olan iki kişi ayrılıyorlar. Bu da bir nevi patlama. Sonuçta ayrılma, patlama aynı mantık. Birbirlerine bir kuvvet uyguluyorlar, birer kuvvet uyguluyorlar ve ayrılıyorlar. Bununla ilgili hangileri doğrudur diye soruluyor. İşte birbirlerine uyguladıkları kuvvetler bir diğerine eşit ve ters yöndedir. Mesela bu adam bu kıza bir F kuvveti uyguluyor. İşte C'nin Ilgaz'a F1 diyor. Ilgaz C'nin F2. O da ona bir kuvvet uygulamış oluyor. F1. Bu kuvvetler nedir? Etki tepki kuvvetliler. Etki tepki Newton'un 3. kanunu daima büyüklük olarak eşittir, yön olarak zıttırlar ve farklı cisimlere etki ederler. Aynı cisme etki edemezler. O zaman bir doğru. İtmeleri eşittir demiş. İtme neydi? Kuvvet çarpı süre. Şimdi birbirlerini yani çok kısa bir sürede olsa itiyorlar. Kuvvetleri aynı. Birbirleriyle itme süreleri aynı. Yani adam tek itse bile olur, kadın itmese bile olur. Sonuçta bir tepki oluşuyor. Tepki kuvveti de aynı süre etki eder. Dolayısıyla bunların itmeleri de eşit büyüklükte ve zıt yönlü olurlar. Bu da doğru. Momentum değişimi zaten itme dediğimiz şey momentum değişimidir. Yine itme gibi olur. Eşit olur büyüklük olarak, yön olarak zıt olur. Momentum korunmaz. Hayır, korunur. Bu da bir ayrılma olaydır. Bir nevi patlama olaydır. Momentum korunur. Zaten itme eşit olursa momentum da korunacaktır diyebiliriz. Arkadaşlar çarpışmalarda da momentum korunur. Çarpışmaları ikiye ayırıyoruz. Birincisi esnek olmayan çarpışmalar. Şuna gerek yok. Esnek olmayan çarpışmalar. Arkadaşlar bütün çarpışmalarda momentum korunur. Momentum korunur. Yani esnek olan ve esnek olmayan iki çarpışmada da momentum korunur. Esnek olmayan çarpışmalarda ise kinetik enerji korunmaz. Enerjinin bir kısmı kaybolur. Nereye gider? Isıya gidebilir, sese gidebilir, işte kıvılcım çıkabilir, ışığa gidebilir falan filan. Yani bir takım kayıplar yaşanır. Yani toplam kinetik enerji korunmaz, azalır genellikle. Çarpışmadan önce, çarpışmadan sonra. Şimdi bunlar birlikte hareket edebilirler, birbirlerine yapışabilirler. Esnek olmayan çarpışmalarda kenetlenebilirler. Genellikle bu olur. Fakat olması da şart değil. Mesela diyelim ki bir takoza bir mermi attınız. Attığınız mermi içine saplanıp kaldı. Birlikte hareket ederler. Ve bu esnek olmayan çarpışmadır. Enerjinin bir kısmı ısınmaya gider. Fakat bu mesela takozun içinden çıkabilir. Hızı azalarak çıkabilir. Ayrı ayrı hareket edebilirler. Veya bir elma. Yani birlikte hareket edip etmelerine bakmaksızın kinetik enerji korunmuyor mu? Isıya vesaireye kayıp var mı? Var. O zaman bu esnek olmayan çarpışmadır diyoruz. Mesela bu soruya bakalım.
Esnek olmayan bir çarpışma olduğunu nereden anlıyoruz? Bunlar çarpıştıktan sonra birlikte hareket etmişler. Birlikte hareket ediyorsa kesinlikle esnek olmayan çarpışmadır. Kinetik enerji korunmalı. Ama bizim kinetik enerjiyle bir işimiz yok zaten bu soruda. Ortak kütlenin hızını, yani beraber kenetlenmişler, birleşmişler, beraberce gidiyorlar. Nereye giderler? Sağa giderler. Bu ortak hızlarına V ortak diyebiliriz. Momentum korunur mu? Evet korunur. Bütün çarpışmalarda momentum korunuyor. P ilk yönüyle birlikte P sona eşit. Sağ yöne yine artı demişler bakın. Biz de öyle diyelim. K'nın ilk momentumu artı sağa doğru 9 çarpı 2 18. Siz yine yazıda 9 çarpı 2 diye yazmalısınız. Bunun da yönü, hızının yönü artı 3 çarpı 4 artı 3 çarpı 4 demelisiniz. Son momentum ikisi beraberce toplam kütleyi yazmalıyız. Kütle çarpı hız 2 artı 3 çarpı V ortak veya V son diyebilirsiniz veya V diyebilirsiniz. Burası ne yapar? 18, 12 daha 30. 30'u 6'ya bölerseniz V ortak pardon 30'u 5'e bölerseniz V ortak ne çıkar? Artı 6 çıkar. Demek ki ortak hızları sağa doğru 6 metre bölü saniyeymiş deriz. Kinetik enerji korunur mu? Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. Mesela bunun kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kareden işte 18 çıkar. Pardon 81 çıkar. Bunun kinetik enerjisi 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı işte 4'ün karesi 16 yapar. İşte burası 8 olur. 3 kere 8 24 yapar. Bununki ise 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 6'nın karesi. İşte şunlardan biri gitsin. 3, 6 kere 3 18 çarpı 5 ne yapar? 90 yapar. Bakın enerjinin bir kısmı 105'ten 90'a düştüğüne göre 15 jüllük bir enerji kaybımız var. Evet. İki boyutta esnek olmayan çarpışma. Ondan bahsedelim birazdan. Arkadaşlar iki boyut x, y eksenleri. Yani 3 boyuta girmiyoruz. Şu şekilde diyelim ki bir x ekseninde ve y ekseninde bir çarpışma oldu. Mesela diyelim ki şu şekilde atıyorum artı x yönünde sağa doğru. Mesela üçlük bir momentumla gelen bir cisim var. Şuradan da mesela diyelim ki işte doğu yönünde. Şuradan da dörtlük bir momentumla gelen, 4P ile gelen bir başka cisim var. Şurada mesela O noktasında böyle 90 dereceyle gelmiş olsunlar. Çarpıp yapışsınlar ve beraberce şu şekilde gitsinler. Bunların momentumları ne olur? Arkadaşlar momentum korunur. Yani P ilk eşittir P son. İlk momentum sağa doğru 3 var. Ve işte kuzey yönünde 4 var. İkisinin bileşkesi ne olacak? Şu yönde, yani kuzey doğu yönünde 5 olacaktır. 90 derece Pisagor'dan dolayı. Yani bunların momentumu 5P'dir diyebiliriz. Bu 5P'yi de bileşenlerini ayırsak eğer sağa doğru olan bileşeni 3'tür. Yani şu sağ olan bileşeni verir. Yatayda momentum korunur veya x ekseninde. Ve yukarıya doğru da momentum bunun 4'tür. Zaten birleştirdik şimdi ayırabiliyoruz. Yani y eksenindeki ilk momentum artı y yönünde 4, yine artı y yönünde 4. X ekseninde artı x yönünde 3, yine 3. Ve şu açının da işte 53 derece olduğunu söyleyebiliriz. 53'ün karşısı 4, komşusu 3, hipotenüsü 5'tir diyebiliyoruz. Evet. Momentum yatayda ve düşeyde veya x ekseninde veya y ekseninde ikisinde de korunuyor gördüğünüz gibi. Bu soruya bakalım. Bu şekilde gelmişler, o da çarpışıp yapışmışlar, beraberce gidiyorlar. Esnek olmayan ve iki boyutta bir çarpışma. Ortak hızları soruluyor, momentumları değil. Evet, momentum korunur mu? Evet korunur. P ilk eşittir P son. İlk momentum K'nın momentumu sağa doğru işte 20 çarpı 2 40. Bunun da momentumu var şu yönde. 3 çarpı 10'dan 30. Bu ikisinin momentumu bize P sonu verecek. P son. 40'ın ucuna 30'u eklersek ucuza ekleme yönteminde bileşkesini şu şekilde 50 bulmuş oluruz. Demek ki son momentumları bu şekilde 50 olacak. Bu yönde 50'lik bir momentumu var. Fakat bize momentumlarını sormamışlar, hızını sormuşlar. Biz biliyoruz ki momentum kütle çarpı hızdır. Kütle çarpı hızlar 50. Kütleleri belli. 2 kilogram bu, 3 kilogram bu, toplam 5 kilogram. 5 çarpı V eşittir 50. O zaman bunların hızları bu yönde işte 10 metre bölü saniyedir diyebiliyoruz. Evet. Ortak hızları 10'dur diye bulmuş oluyoruz.
Arkadaşlar şimdi esnek çarpışmaları inceleyelim. Esnek çarpışma kinetik enerjinin ya da mekanik enerjinin korunduğu çarpışmalar diyebiliriz. Bu pek günlük hayatımızda pek karşılaştığımız bir çarpışma değil. Daha çok günlük hayatımızda işte arabaların çarpışmaları, bir cismin başka bir cisme, bir topun işte başka bir topla çarpışması falan. Bunlar hep aslında esnek olmayan çarpışmadır. Enerjinin bir kısmının kaybolduğu, ısıya, sese vesaire kaybolduğu çarpışmalardır. Esnek çarpışmalara pek günlük hayattan örnek vermek pek yani kolay değil. Mesela bilardo toplarının çarpışmaları bile hani esneğe çok yakındır ama esnek tam olarak esnek sayılmaz. Orada bir miktar sese, ısıya, enerji kaybı oluyor. Ama mesela bir protonla başka bir protonu yeterince birbirlerine doğru yaklaştırırsak birbirleriyle etkileşirler, iterler birbirlerine, hemen hemen esnek çarpışmadır diyebiliriz. Veya bir elektronla elektronu veya bir elektronla fotonu. Bunu da Compton olayı olarak işte 12. sınıf konularını anlatıyoruz. Bütün çarpışmalarda momentum korunur dedik. Yani ilk momentum son momentuma eşit. Mesela buradaki bir cismin ve diğer cismin momentumları ilk başta neyse son durumda yine aynıdır. Farklı olarak burada bir kinetik enerji korunuyor. İlk kinetik enerjileri mesela birincinin ilk kinetik enerjisi 1 bölü 2 m v kare artı diğerinin 1 bölü 2 m v kare eşittir. Son durumda yine m v karelerin toplamı. Esnek çarpışmadan beraber hareket pek görmeyiz. Yani birbirlerine yapışma olayı falan pek olmaz. Arkadaşlar burada bir de şöyle bir bağıntımız var. Bir boyutta merkezi ve esnek çarpışmalarda. Birinci cismin ilk hızı artı, yani bu bir şekilde vermişler ama biz bunu şöyle kullanmayı tercih ediyoruz. Birinci cismin ilk hızı artı birinci cismin son hızı eşittir. İkinci cismin ilk hızı artı ikinci cismin son hızı. Bunlar da yön önemli. Artı ya da eksi diye yönlerimizi belirtiyoruz. Yani şunu şuraya alıyoruz, bunu buraya alıyoruz. İlk cismin ilk hızı artı son hızı eşittir ikinci cismin ilk hızı artı son hızı diyebiliyoruz. Ne gibi mesela? Bunu şuradan örneklendirelim. <clears throat> Mesela diyelim ki şu cismin ilk başta sağa doğru diyelim ki 5 metre bölü saniye veya 5 V'lik bir hızı vardı. Bunda diyelim ki sağa doğru 2 V'lik bir hızı var. Çarpıştılar mesela. Bunların diyelim ki şunun son hızı sağa doğru 3 oldu. Bunun hızı ne olur? Hangi yönde ne olur? Az önceki bağıntıdan bulabiliyoruz. Birinci cismin ilk hızı artı yönde 5V artı son hızı artı yönde 3V eşittir. İkinci cismin ilk hızı artı yönde 2V artı ikinci cismin son hızı. V2 üssü. Üssü bir işaret, kesme işareti gibi son hız anlamında kullandık burada. Bu ne çıkar? Artı yönde 6V mi çıkar? Evet. Yani bu demek ki <clears throat> çarpışmadan sonra 6 hız ile yoluna devam ediyor diyebiliriz. Evet. <clears throat> Bunu da hani denmez ama hız korunumu gibi aklınızda tutabilirsiniz. Arkadaşlar tek boyutta iki tane özel durumumuz var. Tek boyutta merkezi ve esnek çarpışma yapan eşit kütleli cisimler. Evet, iki cisim mesela iki bilardo topu karşı karşıya gelip çarpışıyorlar. Merkezden çarpıyorlar ama kenardan yandan değil. Bu çarpışma sonrasında birbirlerinin hızlarını alırlar. Yani birbirlerinin hızlarını değiş tokuş yaparlar. Takas yaparlar. Birbirlerinin hızlarını aktarırlar. Yönüyle birlikte bakın. Hız dediğimiz şey zaten vektöre. Yönüyle birlikte birbirlerinin hızlarını veriyorlar. Yani bunun ispatına çok da gerek yok. Bunu bu şekilde bilmek lazım. Bu özelliğimizle ilgili bir soru çözelim. Bakın M kütleli iki cisim K arkadan yetişiyor ve L'ye çarpıyor. Çünkü hızlı. Son hızları ne olur? Ne demiştik? Kütleleri eşit olursa hızlarını birbirlerine verirler. Yani bunun hızı buna geçecek. Bunun hızı da buna geçecek. O zaman ne olacak? L'nin hızı sağa doğru 3 olacak metre bölü saniye. K'nın hızı ne olacak? L'nin hızı buna geçince sağa doğru 2 olacak. Yani hızları ters olsa da bu olurdu. Yani ne çıkıyor bu çıkıyor. Hızları zıt olsa da bu olurdu. Nasıl mesela? Diyelim ki L'nin hızı sola doğru 2. Yani eksi 2. Çarpıştıktan sonra K'nın hızı sola doğru 2 olur. L'nin hızı ise K'nın hızı olur. Yani sağa doğru 3 olur. Yani kütleleri eşit ise hızlarını takas ediyorlar. Birbirlerine aktarıyorlar. Bu özel bir durumumuz.
Bir özel durumumuz daha var. Eşit büyüklükte zıt yönde momentumlarla bir boyutta, yani merkezi ve esnek çarpışma yapıyorlarsa, yani bir çizgi üzerinde biri diyelim ki sağa doğru atıyorum 3P'lik momentumla gidiyor. Diğeri de sola doğru mesela 3P'lik momentumla gidiyor. Bu çarpışma sonrasında geldikleri büyüklükteki hızlarla geri dönüyorlar. Yani diyelim ki bunun hızı sağa doğru atıyorum 3 metre bölü saniye. Çarpışma sonrasında sola doğru 3 metre bölü saniye hızla geri dönüyor. Bunun diyelim ki hızı sola doğru atıyorum 1 metre bölü saniye. Çarpışma sonrasında sağa doğru 1 metre bölü saniye oluyor. Yani hızları geldikleri çarpışmadan önceki hızlarının tersiyle artı 3, eksi 3 ile geri dönüyorlar. Eksi 1, artı 1 ile geri dönüyorlar. Bu tabii tek boyuttaki çarpışmalarda geçerli. Bu özelliğimizi daha iyi pekiştirmek için şu örneği bu özelliğimizle ilgili olduğu için çözelim. Çarpışma öncesi ve sonrası işte ne olur diye soruluyor. Bakın bunun momentumu sağa doğru 2mv. Bunun momentumu sola doğru 2mv. Yani momentumları az önceki verdiğimiz kuralımıza uyuyor. Momentumları eşit, zıt. Ne yapacaklar? Çarpışma sonrası kendi hızlarıyla geri dönecekler. Hızlarının eksilisi. Eksi 2 ve da eksi v sağa doğru artı v şeklinde gidecek. Yani K'nın hızı eksi 2 ve L'nin hızı artı v olacaktır. Peki iki özel durumumuza da uymuyor ise mesela böyle bir esnek çarpışma. Bakıyoruz kütleleri eşit. Ne yaparlar bunlar? Hızlarını birbirlerine değiş tokuş yaparlar. Bu sola doğru 3 ile sağa doğru 2 ile gider. Fakat diyelim ki bu kuralı unuttuk. Yani bizim bunun böyle olduğunu baştan söylemiş olduk. Bu kuralı unutursak ne yaparız? Önce hız korunumu yaparız. VK artı VK üssü eşittir VL artı VL üssü. Yani K'nın ilk hızı artı son hızı, L'nin ilk hızı artı son hızı deriz. K için ilk hızımız artı 2. Son hızımızı ise bilmiyoruz. Yani eksi 3 çıkacak ama bilmiyoruz. Eşittir. L'nin ilk hızı eksi 3. Son hızı işte bilmiyoruz. VL üssü. Bunları işte bir yerde toplayalım. 3'ü buraya alalım. 3 2 daha 5 eşittir. Eksi VK üssü artı VL üssü diyebiliriz. Bu birinci denklemimiz. Şimdi momentum korunumundan da bir denklem daha yazmamız gerekiyor. Çünkü iki bilinmeyenimiz var. İkisinin de hızını bilmiyoruz. Momentum korunur. İlk momentum. K'nın ilk momentumu sağa doğru 2 yani artı 2. L'nin ilk momentumu sola doğru 3 yani eksi 3. Buna işte eksi 1 diyebiliriz. Eşittir. Şöyle diyelim. Eksi 1. K'nın son momentumu kütlesi 1 çarpı hız VK üssü son hızı. Bunun da kütlesi 1 çarpı VL üssü. Bu da ikinci denklemimiz. Şimdi 1 ve ikinci denklemden yararlanarak acaba bu iki bilinmeyeni nasıl çözebiliriz? İki bilinmeyen iki denklem çözülür mü? Çözülür. Mesela toplarsak bakın VK'lar birbirini götürüyor. 1 ile 2'yi toplarsak 5 eksi 1 daha 4 eşittir. Eksi VK artı VK 0. VL artı VL 2VL üssü. Buradan VL ne çıkar? Artı 2 çıkar. Yani artı yönde 2 ile gittiğini zaten biz kütleleri eşit olduğu için anlıyoruz, biliyoruz. Şu denklemde mesela bir tanesinde de VL yerine 2 yazarsak VK ne çıkar? Eksi 3 çıkar. Eksi eksi artı yapar. Artı 5 zaten eksi yönde 3 ile gittiğini yorumlamıştık. Evet. Özel durumdan vermezlerse böyle bu iki denklemle özellikle soruyu çözebiliyoruz. İki boyutta esnek çarpışmalar. Yani mesela bir x ve y eksenimiz olsun. Burada mesela gelen iki tane bilardo topu mesela yaklaşık olarak esnek veya iki proton, iki elektron mesela. Buraya kadar yaklaşınca burada etkileşiyorlar. Birbirlerine dokunuyorlar veya birbirlerini itiyorlar. Bir şekilde bu şekilde gidiyorlar. Arkadaşlar yine momentum korunur. Momentum yönüyle korunur. Yani mesela diyelim ki bu ikisinin momentum bileşkesi atıyorum şu şekilde 5P ise ayrıldıktan sonra da bileşke momentumları yine aynı yönde aynı büyüklüktedir. Yani yönüyle beraber korunur. Aynı zamanda enerji kinetik de korunur. Mesela diyelim ki bunun ilk enerjisi kinetik enerjisi atıyorum 3'e. Bunun ilk kinetik enerjisi atıyorum 5'e. Mesela bunun son durumda kinetik enerjisi 2 oldu. O zaman bunun enerjisi 6'dır. Toplamları yine 8 olmalıdır. Hem x ekseninde momentum korunur hem de y ekseninde momentum korunur.
Bu soruya bakalım. Arkadaşlar bu şekilde gelen bir cisim K tam merkezden çarpmamış da kenardan bir yerden çarpmış. Merkezden çarpsa tek boyutta çarpışma olurdu. Kenardan çarpınca işte iki boyutlu bir saçılma, bir yön değiştirme, hız görüyoruz. Momentum korunur mu? Evet korunur. Kinetik enerji korunur mu? Evet korunur. Şimdi momentum korunumunu burada nasıl yaparız? Arkadaşlar ilk momentum şuradaki momentumları P ilk. Son momentum şuradaki momentumları yönüyle beraber birbirine eşit olması lazım. L'nin ilk momentumu 0 bakın. K'nın ilk momentumu ise sağa doğru 10. Birimini yazmaya gerek yok. Kilogram metre bölü saniye. Mesela L'nin momentumu da sağa doğru 2 olsaydı ilk momentumumuz sağa doğru 12'dir derdik. Sola doğru mesela 2 olsaydı ilk momentumumuz 8'dir derdik. Şimdi son momentumları yazarken K'nın ve L'nin bileşkesinin sağa doğru 10 olacağını anlıyoruz burada. Şimdi bu K'nın momentumu şöyle bakın. İşte 4 çarpı kütlesi neydi? 2, 8. Ve açısı da yatayla 37 derece yapıyor. Artı L'nin momentumu yatayla bu sefer 53 derece yapıyor. Ve işte VL çarpı kütlesi 2. 2 çarpı VL şeklinde. Şimdi bu ikisinin bileşkesinin burası 53, 10 olacağını biliyoruz. Bu bileşkeyi nasıl bulabiliriz? Ucuza ekleyebiliriz. Paralel kenar yapabiliriz. Bileşenlerini ayırabiliriz. Sıkıntı yok. Biz ucuza ekleyelim. Şu şekilde 8. Ucuna da şu şekilde 2 çarpı VL'yi eklersek eğer, biraz geometri yaparsak, ilk başladığımız noktadan son bitirdiğimiz noktaya çizdiğimiz vektör bu ikisinin bileşkesi olacak. Yani 10 olacak. Sağa doğru 10. Şimdi şu açı belli. 37 derece. Bu açıda 53, 53'ün tersi. Bu açıda 90. Bakın yine 3, 4, 5 üçgeni karşımıza geliyor. 90'ın karşısı nedir? 10, 5K'dır. 53'ün karşısı nedir? İşte 4K'dır. 37'nin karşısı nedir? 3K'dır. K buradan 2 geliyor. K2 ise burası 6 olması lazım. O zaman VL karşısı 3'tür. 3 çarpı 2 6 çünkü. Evet, demek ki L'nin hızı bu şekilde 3 metre bölü saniyedir. Cevap C'dir diyoruz. Peki merak ettik. Acaba kinetik enerji korunuyor dedik ama burada gerçekten kinetik enerji korunuyor mu? İlk kinetik enerji K'nın kinetik enerjisi var. 1 bölü 2 çarpı M2 çarpı V karesi 5'in karesi 25 Joule. L'nin kinetik enerjisi ise yok. Son durumda şunun kinetik enerjisi yine K'nın kinetik enerjisi 1 bölü 2 çarpı M2 çarpı V kare 16 Joule. Bunu da 3 bulduk. Bunu da kinetik enerjisini hesaplayalım. Kinetik enerjiyle 1 bölü 2 çarpı M kütlesi 2 çarpı 3'ün karesi 9. Bakın 9, 16 daha 25. İlk enerjimizi verdi mi? Verdi. Demek ki kinetik enerji de korunmuştur. Bir kayıp yoktur diyoruz. Arkadaşlar bir de burada şöyle bir bilgi vereyim. Biraz ayrıntılı bilgi. Kütleleri eşit olan iki tane cisim bilardo toplarında olduğu gibi. Bu şekilde iki boyutta bir çarpışma yaparlarsa bunların son durumda aralarındaki açı 90 derece olur. Kütleleri eşit olursa 37, 53 burada olduğu gibi. Eğer burası mesela 30 olsaydı burası 60 olurdu. Mesela 20 olsaydı burası 70 olurdu falan. Yani kütleleri eşit ve kenardan çarpıyorlarsa iki bilardo topunda olduğu gibi. Bu da bir ekstra bilgi. Evet arkadaşlar, itme momentum konusunu bu şekilde konu anlatımını yapmış olduk. Temel örnek sorularını da çözmüş olduk. Bunlarla ilgili bir de bir 10-15 soruluk bir işte soru inceleme videosu yaparız ve konuyu tamamlarız. Gördüğünüz gibi konu pek uzun değil ama yine ÖSYM'nin sorduğu, sormayı sevdiği konulardan birisi. Peki kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.